Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere topladığım ikinci grup He-Man'leri tanıtacağım. Koleksiyonumun daha önce birinci bölümünü paylaşmıştım. Bunlar da yeni katılanlar. Hemen size aktarayım. Bu iskeletor arkadaşlar büyük boy. 2003 yılından. Kolları eksik arkadaşlar bunun. Yerli yapım plastik kılıç, güçlü plastik. Arkadaşlar bunu yeni buldum. Çok temiz poşetinde. Hemen yanında Astrobus var. Bu yani biz kendi aramızda ikinci seri He-Man diyoruz. Uzayda geçen He-Man serisi. Savaş uçağı ve aynı zamanda denizaltı oluyor. Arkada Fright Zone adında bir tane tuzak olan, aynı zamanda kale olan, çok kişinin de Hordak'ın kalesi dediği bu kale var arkadaşlar. İçinde farklı tuzakları var. Şu kısımda bir tane ejderha ya da yılan benzeri bir kukla eksik arkadaşlar. Burada işte He-Man'i ya da diğerlerini tuzağa düşürüyor Hordak. Bu da çok zor bulunan bir parça. Evet. Hemen yanına geçelim. Slime Pit arkadaşlar. Bu da zor bulunan bir parça. Türkiye'de satışa sunulmamış bir ürün. He-Man ya da başka bir iyi gruptan birini yakalıyor. Burada sıkıştırıyor. İşkence yapıyor daha doğrusu. Ağzından da slime dökülüyor. Zehirliyor. Hemen yanında yine kutulu Battle Bones var arkadaşlar. Bu bir çeşit taşıma çantası, iskeletten yapılmış bir dinozor iskeletinden. Figürler yanlardaki bu çıkıntılara takılıyor. Elle tutulup çanta şeklinde taşınıyor figürler. Ağzında da araç gereçler taşınabiliyor. Hemen şu resimde gösterebilirim. Kutusundaki resmi. Çok güzel bir araç yine. Hemen şurada Battle Ram Sky Silent var arkadaşlar. Bu da hem çizgi romanında hem de ilk yapılan araç arkadaşlar, satılan araç. Ön kısmı çıkıp uzay aracı oluyor arkadaşlar bu şekilde. He-Man bunu binerek çoğu çizgi filmde kendini gösteriyor. Hemen yanındaki figürün de yılanı eksikti arkadaşlar. Onu buldum. Çok tesadüfen. Hemen yanında da Point Dread var arkadaşlar. Talon Fighter. Arkadaşlar bu ürün de kutulu. Birkaç eksiği var ama Türkiye'de bulabileceğimin en iyisi bu.
Biliyorsunuz bu aynı zamanda hem uçak oluyor. İçine figürler konuyor. Kalenin de üstüne konma yeri var arkadaşlar, ayağının altında. Kutusu da tablo gibi arkadaşlar. Çok temiz, güzel. Türkiye'de bulabileceğimin en iyisi. Hemen altında Spydor var arkadaşlar. Örümcek araç arkadaşlar. Bu da çalışıyor. Çok güzel. Çok temiz. Sadece silahları eksik. Türkiye'de bulabileceğimin en iyisi, kutulu ve kutusu da çok temiz. Tablo gibi arkadaşlar. Spydor. Hemen şu kısma geri dönmek istiyorum. Burada bir adet Panini. Yine 80'lerden. Hem çizgi roman hem de sticker albümü. Ayrıca arkadaşlar Türkçe. Bu da Türkçe olarak bulmak çok nadirdir arkadaşlar bunu. Tarihi falan her şeyi yazılı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde etiketleri de var. Çoğu sayfada stickerları, etiketleri var arkadaşlar. Panini Master of the Universe He-Man albümü. Hemen önünde de arkadaşlar bayram yaklaşıyor. Bayram tebrik kartı hem de He-Man'in yerli üretim. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Hemen bu kısımda da iki adet yine Almanca olan figür tanıtımı yapan dergiler arkadaşlar. Katalog gibi düşünün. Çok güzel arkadaşlar. İnanın sadece resimlere bakmak bile insana büyük zevk veriyor. Evet arkadaşlar, bu da yine ikinci seri dediğimiz uzayda geçen He-Man serisinin katalog kitapçığı. Yani bu resimlere bakmak bile inan insanı mutlu ediyor. Çok güzel. Hem de kurgulu yapılmış. Ayrıca da buradan yola çıkarak çeşitli figürleri toplama imkanımız oluyor.
Hemen yanında Panini'nin İngilizce stickerları. Elimde belli bir sayı da var. Arkadaşlar bu da Burger King'in verdiği He-Man. Piyasada çok var ama eksik olan bir şey var. Taban altlık, yani ayaklarının takıldığı yer. Bir de yumruk atıp kırdığı kapı arkadaşlar çok nadir, çok zor bulunuyor. Hemen bu kısımda 3 adet ikinci seri dediğimiz He-Man figürlerinden var. Battle Blade Skeletor, Skeletor Evil Mutant serisi ve Flip Shot figürü şu. Çok nadirdir arkadaşlar bu üçü. Zor bulunur. Gördüğünüz gibi biraz eksikleri var ama piyasada bulabileceğimin en iyisi bunlar. Bunları Türkiye'den buldum arkadaşlar. Yurt dışından ben ürün getirtemiyorum şu an için. Bunlar da arkadaşlar bulduğum motu ya da He-Man figürlerine uyumlu parçalar. Marmen kılıcı ve farklı silahlar var arkadaşlar. Bunları kullanacağım. Arkadaşlar bu kısımda da yine He-Man serisinden He-Man'in kız kardeşi She-Ra'nın figürleri. Pow figürü arkadaşlar. Bu figür bende vardı. Göğüslük yani zırh artı bir de bu ok çantası bulundu. Koydum. Yani imkansızı başardık. Bu figür de She-Ra figürü arkadaşlar. Starburst She-Ra. Bu da nadir bir figür arkadaşlar. Özellikle kalkanı ve elbisesi çok temiz. Hemen arkada yerli üretim sakız ciklet kartları. She-Ra hem de Türkçe. Bu da çok güzel arkadaşlar. Tunç pazarlama. She-Ra'nın VHS kaseti. He-Man'in kız kardeşi She-Ra. Kristal Şato. Çok güzel arkadaşlar bu da. Tablo gibi ürün. Şöyle uzaktan bir daha gösterelim. Bu kısım topladığım ikinci dönem He-Man figürlerim. Bundan sonrasını bulmak daha da zor olacak. Çünkü ortalama 3-5 araç ve bir 4-5 de figürüm eksik kaldı. Onları artık Türkiye'de bulmam çok zor. Videomu izleyip elinde olanlar bana ulaşırsa alabilirim. Takas da yapıyorum, satış da yapıyorum arkadaşlar. Elimde fazla He-Man figürleri de var.
Birinci ve ikinci videomu izleyip eksiklerimi bana gösterirseniz alma imkanım olur. Arkadaşlar şu kısımda motu ve He-Man benzeri figürler. Bunları daha sonra ayrıntılı anlatacağım. Bunları da bu figürlerle beraber aldım. Elimde birkaç fazlalık var. İsteyen arkadaşlar ulaşırsa satışta yapıyorum. İkinci seriden de He-Man figürleri bulursanız almaya çalışırım arkadaşlar. Bana ulaşırsanız. Yerli He-Man oyuncaklarını da alıyorum arkadaşlar. Elimdeki fazlalık olan He-Man'leri takas da yapıyorum. He-Man figürü bayağı var arkadaşlar elimde. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler.